Evet sevgili öğrencilerimin yeni hece ve kelime çalışmasına beraber okul bahçemizde oynuyoruz. Oyunumuza video çekmeye çalıştık. Bakalım öğrencimiz ne yapıyor? Evet. Evet canım benim Mirasu. Benim söylediğim kelimeye ya da sese atlıyorsun, tamam mı? Hazır mıyız? El. U. U. Ele. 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 Ve on puan. Harika, alkış. Alkış, alkış, alkış. Evet, bir arkadaşımız daha oynasın. Tamam. Evet, dikkatli bir şekilde, dikkatli bir şekilde söylediğim hecelere atlıyorsun ya da seslere. Tamam mı? Hazır mıyız? E. El. L. L, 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 L. Elle. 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 Evet, on puan. Harikasın. Alkış. Alkış.